Merhaba arkadaşlar. Sen
Aselmina atın çok güzelmiş.
Baba, bak onun kardeşi.
Yanındaki arkadaşına da ben binebilir miyim?
Baba ben zaten bunu sana yaptım.
Çok tatlılar.
Aselmina arkandaki trene bak. Binelim mi? Bence korkabilirsin.
Korkmam ben, ben korkutucu son altı yaşındayım.
Asel.
Oo, Aselmina kocaman bir altı yaşındaymış.
Arkadaşlar size doğum günümde çıkacak. Altı yaş doğum günümde fantezim deniz kızı olacak. Lütfen yorumlara benim için iyi ki doğdun yazın.
İyi ki doğdun güzel kızım.
Hadi bakalım mı? Hadi gel bakalım.
Bekle bekle bekle. Aşkım kartı verdim mi sana? Evet arkadaşlar, Aselmina ve annesi trene biniyor. Ben de elimden geldiği kadar onları çekmeye çalışacağım. Bugün Aselmina'nın günü. Aşkım ne oldu? Çok teşekkür ederim. Tamam. Peki.
Hadi bay bay yap arkadaşlar.
Aşkım el sallayın.
Çok korkuyorum.
Çok çılgın bir şey. El sallayın bana.
Bana bu trenler çocukluğumu hatırlattı. İstanbul'da o zaman sadece Tatilya vardı. Çok eğlenirdik. Evet, yolculuğun sonuna geldik. Aşklarım, yolculuğunuz nasıl geçti?
Korkmadıkça eğlendik.
Çok güzel geçti anlaşılan.
Biz çok eğlendik.
Ablamıza da çok teşekkür ederiz. Bize yardımcı olduğu için. Aselmina nasıldı? Eğlendin mi?
Çok eğlenceli.
Bir daha binmek ister misin? Sen korktun mu yoksa?
Hayır, baş döndürücüydü.
Senin güzelliğin de çok baş döndürüyor. Ne yapacağız?
Baba, bence sen de binmelisin, çok eğlenceli.
Bir dahaki sefere beraber binelim mi?
Evet, evet. Ya seni sevgili gel buraya. Ha. Yok. Çıkamıyorum arkadaşlar. Ayıp değil mi? Ben neden erkek bıraktılar yeni? Ayıp arkadaşlar. Aa, merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsun?
Bak ona kardeş bindi, istersen bırak. Aselmina. Arkadaşlarımıza vedalaşmak ister misin? Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.